Sevgili arkadaşlar, merhabalar hepinize. Interesting Facts'te acaba bugünün gerçeği ne? Acaba bugünün gerçeği ilginç mi diye merak ediyorsunuz. Şimdi hatta çok sevdiğim diyecektim ama en sevdiğim hayvan diyebilirim. Köpek balıkları hakikaten özellikle hayran olduğum bir türdür. Şimdi bir tane like gelmiş köpek balıklarına ama niye like gelmiş? Bakalım arkadaşlar. Der ki cümle, half a million sharks, yani yarım milyon köpek balığı could be killed, öldürülebilir. To make COVID-19 vaccine, yani COVID-19 aşısı yapmak için yarım milyon köpek balığı öldürülebilir diyor ve bizi üzüyor. Ve son cümle hakikaten çok anlamlı bence. Once again, yine diyor, bir kez daha, it's the animals which have to make sacrifice for humans, ve yine insanlar için fedakarlık yapması gereken hayvanlar oldu diye bir cümle arkadaşlar. Gerçekten bu fact'i okuduğumda, bu resmi gördüğümde üzülmüştüm, etkilenmiştim. Yine aşı olmak, aşı yapmak için veya bizler için hayvanların maalesef öldürülüyor olması çok acı.
Gördüklerime inanamıyorum.
Der ki cümle. Haydi bakalım. Şimdi could be killed. Biz buradan sınav adına nasıl bir kendimize pay çıkaralım. Arkadaşlar, could be killed ifadesi genel olasılık anlamı veren bir yapı. Zaten ben onu az önce nasıl çevirdim? Köpek balıkları öldürülebilir. Öldürülmeye de bilir. İnşallah başka opsiyon bulurlar. İhtiyaç kalmaz. Genel olasılık, modal'larda anlattığımız genel olasılık 3 yapıdır. May, might, could yapılarıdır arkadaşlar. Ve birçok fact'te gördüğümüz to make, to'lu yapılar var. Her to'lu yapı amaç bildirmez. Onu da söyleyelim. Make'mak için çevirisi varsa arkadaşlar bu gruba alacağız hemen. Ve buradaki to make'leri nedir? To make yerine biz in order to make, so as to make de diyebilirdik hocam burada. Yani COVID-19 aşısı yapmak için anlamı geliyor burada diyebilirsiniz. Ayrıca it's the animals which diye bir ifade var sevgili arkadaşlar. Make sacrifice, fedakarlık yapmak, kendini kurban etmek. Yani insanlar için fedakarlık yapanlar yine hayvanlardır diyor. Animals which have. Burada which'ten sonra İngilizce'de zaten tam cümle gelmiyor arkadaşlar. Devamında have to gelmiş. Özne eksik ve which burada bir ne yapıyor? Adjective clause yapıyor. Şunu şunu yapanlar hayvanlardır diye de çevirimizi yapıyoruz. Evet. Bence güzel bir fact'ti bu. Hakikaten de ilginçti bence. Güzel yapılarda öğretti. Hadi bakalım yeni fact'lerle karşınızda olacağım arkadaşlar.
Mükemmel.